Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte gree klimada H beş arızası nedir ve çözümü için ne yapılması gerekiyor, bunu sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Gree klima H beş arızası ne anlama geliyor? Bunu anlamak önemli. H beş hatası klimanın dış ünitesindeki bir sorunu işaret eder. Klimanın dış ünitesine fan motor sorunu veya dış ünitenin elektronik bileşeninde bir arıza bu hatanın nedeni olabilir. Siz gree klimanızı kapatıp açın, resetleme işlemi uygulayın. Bu sorundan çözülmediyse içerisine müdahale etmeyin. Yetkili servis çağırın çünkü bu hatanın çözümünü siz e, kullanıcılar ne yazık ki gerçekleştiremezsiniz. Yetkili servislerin, uzmanların bakması, arızanın net olarak tespitiyle birlikte çözüme ulaştırılması gerekiyor. Bu yüzden e, siz yetkili servis çağırın, sadece kapatıp açın dediğimiz gibi. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.